Ramazan bayramı yaklaşırken emekliler için verilecek bayram ikramiyesi de merak konusu. Emekliye ne kadar bayram ikramiyesi verilecek, zam miktarı ne kadar olacak sorusu gündemdeki yerini korurken emeklilerden bir soru daha geldi. Emekli bayram ikramiyesinin maaşla beraber yatırılıp yatırılmayacağını düşünüyor. Milyonlarca emekli maaşlarının ne zaman yatırılacağını araştırıyor. Peki emekli maaşı ayın kaçında yatırılıyor? Enflasyon ve asgari ücrete yapılan zamların ardından emekli ikramiyelerinde de bu yıl artış bekleniyor. Yılın ilk emekli ikramiyesinde gözler yapılacak zamma ve tarihe çevrilmiş durumda. Ramazan bayramı öncesi milyonlarca vatandaşın gündeminde olan bayram ikramiyesi geçtiğimiz sene 1100 TL'ye çıkmıştı. Asgari ücretle yaşanan artışla beraber bu yıl ikramiyelerin artması yönünde beklentiler de arttı. Yine maliyetin çok yüksek olacağı düşüncesiyle bunun bir kurala bağlanması ve her yıl otomatik bir artış yapılması önerisinin de değerlendirildiği iddialar arasında yer alıyor. Emeklilere bayramda verilen ikramiyenin her yıl enflasyon oranını artırılması planlanıyor. Enflasyon oranında artırılırsa bu Ramazan bayramında 1100 lira olan ikramiye tutarı 1500 civarına yükselecek. Tartışmaları bitirmek için düzenlenen yasayla yapılması ve hazırlanan torba teklifinin içine konulması önerildi. Böylece her yıl ayrı bir düzenleme yapılmasına gerek kalmayacak. Bayram ikramiyesi genellikle bayramdan bir hafta önce hesaplara geçiriliyor. Bu yıl Ramazan Bayramı 2 Mayıs tarihinde başlayacak. İkramiyelerin bu yıl Ramazan Bayramı'na bir hafta kala yatırılması planlanıyor. Emekli maaşları ne zaman yatıyor? Bağkur ve SGK emeklileri emekli maaşlarını tahsis numarasının son rakamına göre belirlenen günlerde çekebiliyor. SGK emeklilerine aylıklarının ödemeleri her ayın belli günlerinde yapılıyor. SGK emeklileri 9 olanlar her ayın 17'sinde, 7 olanlara her ayın 18'inde, 5 olanlara her ayın 19'unda, 3 olanlara her ayın 20'sinde, 1 olanlara her ayın 21'inde, 8 olanlara her ayın 22'sinde, 6 olanlara her ayın 23'ünde, 4 olanlara her ayın 24'ünde, 2 olanlara her ayın 25'inde ve 0 olanlara her ayın 26'sında yatıyor. Bağkur emeklisi olan vatandaşlar emekli maaşlarını tahsis numarasına göre alıyor. Bağkur emekli maaşları 3 ve 1 olanlar her ayın 26'sında, 8, 6 ve 4 olanlar her ayın 27'sinde, 2 ve 0 olanlar her ayın 28'inde maaşlarını alıyor.